Şevketlim Sultan Hamid Han, feryadım varır mı barigahına? Ölüm uykusundan bir lahza uyan, şu nankör milletin bak günahına. Tarihler ismini andığı zaman sana hak verecek ey koca sultan. Bizdik utanmadan iftira atan asrın en siyasi padişahına. Padişah hem zalim hem deli dedik. İhtilale kıyam etmeli dedik. Şeytan ne dediyse biz beli dedik. Çalıştık fitnenin intibahına. Divane sen değil, meğer bizmişiz. Bir çürük ipliğe hülya dizmişiz. Sade deli değil, edepsizmişiz. Tükürdük atalar kıblegahına. Lakin sen sultanım, Gavs-ı Ekbersin. Ahiretten bile himmet edersin. Çok çekti şu millet, murada ersin. Şefaat kıl şahım, medet hahına. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Cennet mekan Abdülhamit Han. Çaycı getir ilaç kokulu çaydan. Dakika düşelim senelik paydan. Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını, zaman erisin. Köpük köpük, duman duman erisin. Evet.
Allah razı olsun hocam.
Üstad'dan da son çay.
Evet. Musab hocamızdan Allah razı olsun. Musab hocamızla otuz senelik arkadaşlığımız var.
Allah razı
Abimiz, büyüğümüz bize talebeyken de bakmıştır, ikram etmiştir. Allah razı olsun. Şu anda da Mahmud Efendi Hazretlerimizin İsmail Ağa'nın Çekmeköy sorumlusu hocamız. Rabbim hocamızın hizmetlerini daim eylesin. Allahu Teala Gazze'ye yardım eylesin.
olsun. Amin.
Suriye'ye yardım eylesin. Mescid-i Aksa'ya yardım eylesin. Rabbim biz Müslümanlara birlik beraberlik nasip eylesin inşallah.
Aynen.
Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Bir vel asr oku sen. Şöyle sesli bir oku vel asr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
İllellezine amenu ve amilus salihat.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sübhane.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allahü Teala kabul eylesin.
Amin.
Amin. Bütün hayırların fethi, şerlerin defi için ehli küfrün ve İsrail'in yıkılıp Müslümanların muzaffer olması için ve tez zamanda Kudüs'ün fethi için Allah rızası için El Fatiha.